Aa, bu kuş beyinli aptal yaratık nerede kaldı? Eğer haftalık büyücüler dergimi almadan geri dönerse onu bu sefer bir hindiye çevireceğim. Umarım dergimi bulmuştur. Aa, cennetimin kuşu geldi işte. Aa, demek buldun. Bunu yapabileceğini biliyordum canım. Oo, oo. Bir günde 500 kanat çırpmak çok kötü değilmiş. Aa, tamam tamam tamam, işte senin ödülün ama bu hafta yiyeceğin son bisküvit bu, sakın unutma. Aa, evet kahramanım. Aa, canım keşke onunla olabilseydim. Birlikte ne muhteşem sihirler yapardık kim bilir. Onunla tanışmanın bir yolu olmalı mutlaka. Aa, neden burada oyalanıyorum ki? Aa, biraz daha hızlı gidemez misin? Hadi çabuk çabuk ol.
Bak Azman tam burada işte, şirin izleri, bir şirin yolu ve buraya geri geldiklerinde <laughs> o aptal şirinler sihirli çamuruma yapışıp kalacak ve onları yakalayacağım sonunda. <laughs> İşte geliyorlar, çabuk Azman çabuk saklan.
No!
Aa, şaka gene mi?
Tanrım çok üzgünüm Şirin ama bakın yukarıda kocaman bir kuş var bakın.
Aa, kanatların bir kanarya kadar bile güçlü değil. Yürüyerek daha hızlı giderdim doğrusu. Beni hemen aşağı indir. Aa! Aa! İndir dedim, at demedim, aptal kuş seni. Islığı duyduğun zaman beni almaya gelmeyi sakın unutma. İki kez, tamam mı? Seni aptal kuş. Allah kahretsin, şuna bak. Sanırım yeni bir kuş almanın zamanı geldi.
İşte geliyorlar Azman, sessiz ol.
Ay bu da ne?
Aha işte yakaladım seni. <laughs> Hay Hogatha.
<laughs> Aman çok komik Gargamel, çok komik. Şimdi hemen beni buradan çıkarmanı istiyorum. Hemen çıkar beni buradan, tamam mı?
Canım nasıl girdinse öyle çık işte Hogatha'cığım.
Nasıl istersen.
Belki bu sana bir ders olur. Bir daha benim tuzaklarımdan uzak durursun. Ne? Ne yapıyorsun sen? İndir beni.
Bunu sen istedin.
Hayır hayır. Aa! <laughs> Lütfen Hogatha, sevgili tatlı Hogatha, çıkart beni lütfen. Ne istersen yaparım.
Hay, senin gibi aptal bir büyücü benim için ne yapabilir ki? Hiçbir şey. <laughs> Ayrıca şu anda çok önemli işlerim var benim. Muhteşem Harlekin'le tanışmaya gidiyorum. O gerçekten harika bir büyücüdür.
Muhteşem Harley Quinn mi? Aa, eski dostum Harley Quinn. Harley Quinn'le çok yakın ve eski arkadaş olduğumuzu bilmiyor musun? Eski dostum Harley, <laughs> onunla daha geçen hafta...
Onu tanıyor musun?
Neden bunu daha önce söylemedin Gargamelciğim? Benim canım. <laughs> Bizi mutlaka tanıştırmalısın.
Tamam ama bunda ne faydam olacak benim, söyler misin?
Hani şu istediğin şirinler var ya, hani onlar, hani bunu senin için yapacağım tabii tabii, mutlaka sihirli bir düdüğüm var çünkü benim. Bunu çaldığında şirinler yüzlerce kilometreden gelecekler. <laughs>
Gerçekten mi? Bakabilir miyim bir kere?
Tabii bakabilirsin ama önce beni Harleken'le tanıştırman gerekir. Ve bu gece benim için çok uygun Gargamel, tamam mı?
Tamam. Hadi gel Azman.
Oh Şirin Baba, eğer Gargamel o sihirli düdüğü eline bir geçirirse.
Hadi gelin şirinlerim, şimdi gidip Harlequin'le buluşma işini konuşmadan onu durduralım.
O adam kim?
Aa, mükemmel. Harlequin beni görmeye gelecek, aman Allah'ım. <laughs> Aa, Harold, neredesin sevgili güzel kuşum?
<laughs> Yaşlı cadı muhteşem büyücüyle tanışmak istiyor, öyle mi? Ah sevgili arkadaşım, muhteşem Harlequin. <laughs> Hogatha'ya istediğini verelim, öyle değil mi Azman? Bir bakalım bu işimize yarayabilir galiba. Ve son ayrıntıları da tamamlayınca yaşlı cadı benim kim olduğumu asla anlamaz. <laughs>
<laughs> Hey, Gargamel Harlequin'i tanımıyormuş.
O halde sihirli düdüğü vermemesi için Hogatha'yı durduralım.
Ama onun şatosu çok uzakta değil mi Şirin Baba?
Dostlarımız sayesinde uzak sayılmaz Şirine. Kuşlar bizi götürecektir. Çabuk olun şirinlerim, hadi.
Aa, işte eski müzik kutum burada. Tanrım, umarım hala çalışıyordur. Bir deneyelim. Aa, mükemmel. Evet, bu muhteşem güzelliğim karşısında Harlequin bayılacak bana. Bana kim dayanabilir ki zaten? <laughs> Aa, aklıma gelmişken yalancı sihirli düdüğü unutmamalıyım tabii. Aslında bu kuş düdüğüm ama aptal Gargamel sihirli olmadığını anladığı zaman iş işten geçmiş olacaktır. Tanrım, ne kadar güzel. <laughs>
Bu o çirkin cadıyı kandırmamızı kolaylaştıracak. Mükemmel. Ve şimdi Azman, sıra sende. Evet Azman, bu canını hiç yakmayacak. <laughs> Azman, hadi çabuk ol. Sevgili Hogatha'yı bekletmek istemeyiz, öyle değil mi? Azman!
Aa, küçük bir tutam bundan, bir parça da sihir gözünden. İşte o zaman yemeklerimiz hazır demektir. Şimdi biraz da parfüm sürelim bakalım. Ah, Hint yağı esansı her zaman etkili olmuştur zaten. Aa, işte mükemmel. Eğer Harliken birazdan burada olmazsa o aptal Gargamel'i kocaman bir fareye dönüştüreceğime yemin ederim. <laughs> Ama o zaten bir fare. Aa, bu o olmalı. Aa, Harliken, bu ne büyük sürpriz böyle. <laughs>
Oh, demek Hogatha sensin. <laughs> Sevgili arkadaşım Gargamel size saygılarını iletmemi istedi be.
Aa, Gargamel mi? O benim çok eski dostumdur. Neyse hadi içeri gel hayatım, gel içeri, gel içeri. <laughs>
Teşekkürler madam.
İşte geldik.
Aa, Şirin Baba, sence Gargamel bizden önce gelmiş midir?
Aa, bu uzun yolculuk seni yormuştur. İçecek bir şey ister misin Harliken?
Çok lezzetliymiş. Nedir bu?
Aa, bunu kendi ellerimle hazırladım sana. Yılan özü.
Aa, çok lezizmiş.
Aa, biraz daha ister misin?
Uzağa gitmeyin, size ihtiyacım var.
Hayır teşekkürler madam. Çok acelem var burada. Fazla kalamayacağım, üzgünüm.
Aa, bak Şirin Baba, bu sihirli düdük olmalı.
Ben sadece sevgili arkadaşım Büyük Gargamel'e söz verdiğiniz düdüğü almak için uğramıştım zaten. Bana söylediğine göre efendim.
Aa, hemen mi gidiyorsun? Lütfen saçmalama. Daha yeni geldin. Gel, seninle konuşmak istiyorum. <laughs> Otur hadi. Ne kadar rahat değil mi? Ah Harliken, kolların ne kadar kuvvetli. Biliyor musun, seninle dans etmek isterim.
Aslında dans etmeyi pek bilmem yani. Ya acelem var, gitmeliyim.
Bu gerçek olamayacak kadar şirin. <laughs>
Bakın nasıl yapıldığını gerçekten bilmiyorum. Daha önce hiç dans etmedim.
Aa, dans etmedin mi? Aslında çok çok iyi sayılırsın. Ama biraz dikkat etsen iyi olur tabii. <laughs> Hadi gel bakalım. Aa!
Biz de seni sakar sanırdık. <laughs>
Aa, Harliken, senin için deli oluyorum. <laughs> Aa, galiba çok ileri gittim.
Sakalım. Oh, hayır, hayır.
Aa, Harliken sevgilim.
Gargamel sihirli düdüğü aldı. Çabuk, Gargamel düdüğü çalmadan önce olabildiğince uzağa kaçalım şirinler.
Oh, tanrım, hemen buradan tüyelim.
Aa, Haliken, sevgilim neredesin?
Onu aldım. Sihirli düdük artık benim elimde. <laughs> Ama bunun için neler yaptım. <laughs> Evet.
Ah, utandığını biliyorum sevgilim ama bu çok saçma. Haliken neredesin? Aa, zaten geri döneceğini biliyordum. Oh, ne erkek ama. Ama buna neden şaşırıyorum ki? Her şeyden önce benim bir kariyerim var. Güzelim, sakalım var benim. Aa, sakal mı? Oh, hayır. Bu Gargamel'de. Nereye gitti bu alçak adam? Onu geberteceğim.
Burada güvende oluruz Azman. <laughs> Şimdi küçük mavi böcekler neredesiniz, çıkın ortaya bakayım. Hadi gelin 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 gelin.
Aa, sence sihirli düdüğün etki alanından yeteri kadar uzaklaştık mı Şirin Baba?
Umarım öyledir Şirine. Hayır.
Hayır.
Ha, şirinler gözükmedi. Belki bir kez daha denemeliyim.
İşte orada.
Aa, işe yaradı. Sihirli düdüğüm çalışıyor. Ne oluyor? Ay, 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 ay.
Sihirli düdük.
Aslında sihirli bir düdük değilmiş. Bu Hogata'nın kuş düdüğüymüş.
Kuş düdüğü mü? <laughs>
Lütfen, lütfen Hogatha, dersimi aldım ben. Lütfen keser misin şunu, lütfen?
Ama Haliken sevgilim, bu bizim şarkımız. <laughs> Hadi şimdi benimle dans et bakalım seni düzenbaz büyücü parçası. Dans et!
Aa, tamam tamam, ediyorum, ediyorum işte, tamam. Oh.